Arkadaşlar merhaba, ben Ferruh Akalın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Animasyonlu soruyla karşı karşıyayız. Yolda seyretmekte olan bir araç var arkadaşlar. Bunun sağında park etmiş olan araçları sollarken ön tarafına bir bisiklet geliyor. Şu an gördüğünüz gibi. Bu durumda ne yapması gerektiği söyleniyor. Korna çalarak bisiklet sürücüsünü uyarması, uyarı ışıklarını yakarak durması, hızını azaltıp şeridinde devam etmesi, bisikletin sağından yoluna devam etmesi. Bir kere sağından gitme şansı yok, zaten soldan gitmek zorunda. Burada uyarı ışıklarını yakarak ya da korna çalarak, bunların ikisi hemen hemen aynı anlama gelmekte arkadaşlar. Burada doğal olarak yapması gereken hızını azaltıp kendi şeridi içerisinde, devam etmesi gerekiyor. Bakalım doğru cevap C mi? Gördüğünüz gibi doğru cevap C arkadaşlar. İlk A ile B'yi niye doğru olarak işaretlemiyoruz? İkisi de aynı anlama geliyor. Yani korna çaldığında da uyarıyor, ışıkları açıp kapattığında da uyarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğru cevabımız C. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Eğer sizlerle paylaştığım bu gibi soruları beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.